Merhaba sevgili izleyenler. Beyzade stüdyolarında özel bir yayınla karşınızdayız. Beyzade olarak bugün Reyhanlı'da Zaroğlu çiftliğinin içerisindeyiz. Reyhanlı Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Necmettin Zaroğlu ile birlikte bugün pamuğu konuşacağız. Gündemimiz, ana gündemimiz pamuk olacak. Biliyorsunuz dün Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli pamuk oranları ile ilgili bir zam oranı açıklamıştı. Fiyat açıklamıştı. Bu da önce başkanımız duyurdu tabii Hatay'da bunu. Daha sonra siyasiler bunun duyurusunu yapmıştı. Biz de bugün pamuk özelinde biraz konuşalım dedik. Başkanım öncelikle biz mi hoş bulduk, siz mi hoş geldiniz, nasıl söyleyelim bilemedim ama.
Sizlere hoş geldiniz diyorum. Çünkü sizler bugün benim konuğum olarak bulunuyorsunuz. Bizi izleyen Beyzade FM izleyicilerine de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum öncelikle. Tabii gündem pamuk. Son olarak Tarım Bakanımızın dün akşam açıklamış olduğu pamuk destekleme miktarları ile ilgili yeni düzenlemeden dolayı ben başta bölge milletvekillerime, tabii ki hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Tarım Bakanımıza, bölgedeki sivil toplum örgütlerine, özellikle ticaret ve sanayi odaları, ziraat odalarına bu aşamada göstermiş oldukları duyarlılıktan dolayı şükranlarımı ifade etmek istiyorum.
Direkt onunla başladığımız için soruyorum. Bu artış beklediğiniz bir miktar oranı mıydı yoksa siz 1.30, 1.5 ya da 1.5-2 arası mı bir fiyat bekliyordunuz?
Şimdi pamuk 3 yıldan beri destekleme miktarları arttırılmadı. İnsanlar özellikle pamuk üreticileri pamuğa küsmeye başlamışlardı. Geçen yıl bir afet yaşadık. Hem verim düşük hem de fiyatlar tahmin edilenin çok altında kalmıştı. 580 bin dönüm olan arazi bu yıl aşağı yukarı 300 bin dönümlere kadar düştü. Pamuktaki destekleme miktarlarının arttırılması ile ilgili olarak bölgenin kanaat önderleri, STK'lar, bölgemizde iktidar muhalefet milletvekillerine pamuktaki sıkıntılarımızı aktarmaya çalıştık. Bu yıl pamukta bir düzenleme yapılmazsa bölgemiz, ülkemiz için çok önemli stratejik bir ürün olan pamuğun bitme noktasına geldiğini, destekleme miktarlarının bir an önce artırılması gerektiğini, bizler her ne kadar 1200 1.2, 1.5 TL olarak talebimizi iletmiştik ama yine sağ olsun hükümetimiz 1.1 olarak bir açıklamada bulundu. Bu da pamuğun ileriye dönük insanların tekrar pamuğa dönüşüyle ilgili bir şey oldu, bir müjde oldu diyelim. Bu destekleme miktarları arttırılmamış olsaydı inanır mısınız seneye bölgenin, ülkenin stratejik ürünü olan pamuk bitecekti. Şu an tarımın can damarı olan ve bölgemizin lokomotifi olan pamuk Türkiye'de özellikle Çukurova, Urfa, Antalya, Ege, Akdeniz olmak üzere istihdamı en fazla olan, katma değer yüksek olan bir ürünümüz. Bu hükümetimizin yeni getirmiş olduğu bu destekleme artış oranları ve bu seneki verimin yüksek olması çiftçileri, özellikle pamuk üreticilerini memnun etmiştir. Ve önümüzdeki yıllara yönelik pamukta inşallah bir artış olacağını ben buradan söyleyebilirim.
Burası sizin için de müjdeli bir haber tabii bu.
Evet.
Az önce cümlenizin başında dediniz ki birkaç yıldır gerilemeye gidiyordu alanlarla ilgili. Bunun sebepleri neydi başkanım?
Şimdi pamuk maliyet olarak girdileri en yüksek olan bir ürünümüz. Çünkü pamuğa düşünün, çocuğunuza vermiş olduğunuz emek kadar bir emek veriyorsunuz. Mart-Nisan ayında başlayıp Ekim'in sonuna kadar pamuğun içerisinde mücadele ediyoruz. Girdilerimiz çok yüksek. Tabii girdiler maliyet yüksek olunca 3 yıldan beri de destekleme miktarlarının artmaması, işte iklim koşullarından dolayı pamuğun veriminin düşük gelmesi, ülkemizin özellikle Tarım Bakanlığımızın son dönemlerde pamuğa yönelik uygulamış olduğu strateji bizleri çok üzmüştü. Bundan dolayı insanlar pamuktan işte vazgeçme noktasına geldi. Şu an bölgenin en önemli sorunu olan, yani bizim için, bölge için 100 yılın projesi dediğimiz Reyhanlı Barajı'nın bir türlü bitirilmemesi, işte farklı nedenlerden dolayı almış olduğumuz bilgiler 2015-2020 aşağı yukarı 5 yıldan beri bu süre uzatıldı. Bu noktada tarımın, özellikle pamuk üreticilerinin en büyük girdisi olan enerji bedeli ile ilgili olarak ödemiş olduğumuz rakamlar çok uçurum bir hale geldi. İnşallah Reyhanlı Barajı bittikten sonra tarımsal sulamadaki bu girdiler de çiftçinin cebinde kalacak ve üretici büyük oranda rahatlayacak diye düşünüyorum.
Bu da geçmiş dönemde azalma sebeplerinden biriydi ama bu bahsettiğiniz gibi Pakdemirli'nin 1.1 yapması da üreticiyi tekrar pamuğa yönlendirecek diyebiliriz, değil mi? Tarım.
Onu söyleyebilirim. Dedim ya, geçen yıl 580 bin dönüm civarında olan, 600 bin dönüm civarında olan ekim sahamız bu sene %50, 300 bin dönümlere düştü. İşte hükümetimizin maalesef acı olarak söylüyorum, ithalatta uygulamış olduğu politika, dışarıdan pamuk ithalatı ile ilgili olarak bugün ülkemiz aşağı yukarı 1 milyon 750 bin ton pamuk üretimi, yani şeyine, sanayicimizin fabrikalara şeyi var, yani üretecek kapasitede yatırımları var. Bizim ülke olarak sadece bunun yarısını üretebiliyoruz. Yarısını dışarıdan ithal ediyoruz. Burada ithalat tabii ki ülkenin giden dövizi olsun, çiftçimizin rekabet şansı olsun, bu da bizi işte çok derinden etkiliyordu. Burada hükümetimizin pamukla ilgili yeni düzenlemelerden sonra hem ithalatta bir takım yeni düzenlemeler yapması gerektiğini, hasat döneminde Uygulanan işte gümrük vergilerinin arttırılması, kendi üreticimizi koruma adına buna benzer tedbirlerin alınması pamuk üreticilerini tekrar eski günlerine getirecek diye temenni ediyorum.
Temenni ediyorsunuz. Ya bizim çocukluğumuzda yani bir 10-15 sene önce pamuk beyaz altın olarak anılıyordu. Fakat şimdi az önce siz de söylediniz, ithalat oranı daha fazla ve rekabet yapamıyoruz. Bu iş nasıl tersine döndü süreç içerisinde? Yani sizin gözlemlerinizle en azından bir çiftçi, bir tarımcı olarak yani beyaz altın noktasından nasıl bu hale geldi?
Şimdi tabii ki burada pamuk ülkemiz için stratejik bir ürün. Konuşmamın başında da ifade etmiştim sizlere. İstihdam olarak en fazla insan barındıran tarım kesiminde katma değer sağlama noktasında yine işte tekstil biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük ihracat ürünü durumunda. Bunun ham maddesi pamuk. Pamuğun ciddi olarak desteklenmesi gerektiğini hep söyledik. Burada yıllar içerisinde hükümetin pamuğa vermiş olduğu destekler, süspansiyonlu krediler maalesef istediğimiz rakamlarda olmadı. İşte 3 yıldan beri pamuk destekleme miktarları aynı. Uygulamış oldukları işte mazot gübre desteklemeleri beklentilerimize cevap vermedi. Sağ olsunlar, yani bununla ilgili destekler oluyor ama memnun edecek şekilde değil. Dediğim gibi maliyetin girdilerinin yüksek olması, ithalatın önünün açılması buradaki üreticileri özellikle hasat döneminde yapılan ithalatın burada üreticilerimizi küstürme noktasına geldiğini, çalıştığımız ürünün hak ettiğimiz değeri alamamamız noktasında pamukta işte ekim alanlarında ciddi miktarda bir gerileme meydana geldi. Bunlar tabii saydığım nedenlerden birkaç tanesi.
Birkaç tanesi. Bu sene dönecek olursak, bu sene rekolte ne durumda? İlk hasatı yaptınız.
Evet.
Şimdi ikinci hasata başlıyorsunuz. Bu sene de nasıl durum Reyhanlı'da?
Şimdi bu sene pamukta altın yılımızı yaşadığımızı ben daha önce de ifade etmiştim. Pamukta dönüme 500 ile 600 kilo arasında bu sene ürün hasadı yaptık. Bu tabii ki bizim için çok önemliydi. Geçen sene hem iklimden dolayı hem de fiyatlardan dolayı çiftçi çok mağdur edilmişti. Bu sene işte hem verim olarak altın yılımızı yaşadık. Hükümetimizin de pamuk desteklemeleriyle ilgili olarak son yapmış olduğu artış bizleri memnun etti. Önümüzdeki yıl içerisinde pamuk ekim sahası ile ilgili tekrar bir artışın olacağını ben buradan ifade etmek istiyorum.
İlk hasatta kilo bazında ortalama ne kadar kiloluk bir ürün elde edildi? Yani 400 kilo, 500 kilo bir şey diyebilir miyiz ilk hasatla ilgili?
Ekilen ikinci mahsulümüzle ilgili olarak onlarda da şu an hasat başladı, devam ediyor. Onlar da bu sene çok güzel. Onlar da 400 kilonun üzerinde, 500 kilo civarında. Arada fazla bir fark gözükmüyor. Yani o da çok güzel, Allah'a şükürler olsun.
Peki başkanım, son iki soruya geçecek olursak, Biliyorsunuz tarım modernleşiyor dünyada da.
Evet.
Hatta Hollanda gibi ülke hep örnek veriliyor.
Evet.
Teknoloji sayesinde bu kadar çok pazara sahip diye. Hatay tarımı teknoloji anlamında ne durumda? İlkel tarımdan kurtulabilmiş mi? Çiftçilerimiz bunun gibi, buna benzer ne gibi çalışmalar yapıyor?
Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Bölgemiz özellikle Amik Ovası Türkiye'nin en verimli ovalarından birisini teşkil etmektedir. Aşağı yukarı 1 milyon dönüm civarında sulak arazimiz var. Bunu destekleme adına şu an bitme aşamasında olan Reyhanlı Barajı. Şu an set su tutma işlemleri bitti. İkinci merhalesi olan sulama sistemleriyle ilgili faaliyetlerin devam ettiğini, bu sürecin bir an önce bitirilmesiyle ilgili olarak sulama sistemlerinin eş zamanlı devam eden Tahtaköprü'den gelecek Reyhanlı Barajı'nı besleyecek olan o kanalın bir an önce bitirilmesi gerektiğini ben buradan ifade etmek istiyorum. Bu noktada bölgemiz makine hasat ve tarımı en ciddi şekilde, yani en modernizasyon en üst düzeyde yapan bir bölge. Şu an bölgede şunu söyleyebilirim, ilkel tarım diye bir şey yok. Her şey en üst düzeyde yapılmakta.
En üst düzey teknoloji kullanarak tarım yapılmakta.
Evet, evet. Yapılmakta, evet.
Siz aynı zamanda Reyhanlı Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı yapıyorsunuz. Son sorum buna yönelik olsun. Ticaret ve Sanayi Odası olarak ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Şu anki faaliyetleriniz neler? Hazırladığınız sorunlar var mı? Size nasıl ulaşıyor? Biraz oda hakkında bilgi verirsiniz.
Şimdi bizler STK olarak bağlı olduğumuz çatı kuruluşumuz Türkiye Odalar Borsalar Birliği kanalı ile mevcut olan işte bizim üyelerimiz olan tarım sektöründeki arkadaşlarımızın taleplerini, beklentilerini zaman zaman toplantılar düzenleyip çatı kuruluşumuz vasıtasıyla hükümetimize, bakanlığımıza iletiyoruz. Bunların taleplerini özellikle tarım sektöründe beklentilerini, işte süspansiyonlu kredilerin arttırılması, ekipmanların işte desteklenmesiyle ilgili olarak taleplerini bölge milletvekillerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Bugün bizler Ticaret ve Sanayi Odaları, STK'lar üyelerimizle devlet arasında köprü görevi görüyoruz. Buna benzer sorunlarımızı çiftçilerimize özellikle tarıma yönelik odamızda zaman zaman etkinlikler yapıyoruz, paneller düzenliyoruz. Bu panellerde konusunda eğitimli olan hocalarımızı getiriyoruz. Onlardan bilgi alıyoruz. Bunu da üyelerimize yansıtmaya çalışıyoruz. Bugün sivil toplum örgütü olarak, özellikle Reyhanlı Ticaret ve Sanayi Odası olarak lokomotif sektörümüz pamukla ilgili çok ciddi çalışmalar yaptık. Destekleme miktarlarının arttırılması ile ilgili olarak bölge milletvekillerimizi zaman zaman işte mağduriyetin çok büyük olduğunu, 3 yıldan beri aynı şekilde yapıldığını, bu miktarların arttırılması gerektiğini ifade ettik. Sağ olsunlar bölge milletvekillerimiz de bu konuyla ilgili olarak Çalışma yapıp bizleri zaman zaman bakanlık yetkilileriyle görüştürdüler. Tarım Bakanımıza ilettiler ve bunun neticesinde bugün işte pamukta destekleme miktarları %37 oranda artırıldı. Burada tabii ki bizlerin de katkısı var. Bölge milletvekillerimizin, diğer iktidar muhalefet milletvekillerimizin, STK'ların, herkesin katkısı var. Bu da işte bölgedeki tarıma, bölgedeki pamuk üretimine yönelik ciddi bir gelişme olarak ifade etmek istiyorum.
Peki başkanım, çok teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi bize ayırdınız, çiftlikte ağırladınız.
Rica ederim.
Reyhanlı'daydık. Necmettin Zaroğlu ile birlikte, Reyhanlı Ticaret Odası Başkanı ile birlikte pamuk üretimini konuştuk. Pamuk rekoltesi üzerine ve Pakdemirli'nin açıklaması üzerine pamuğu değerlendirelim dedik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yapacağımız bir sonraki yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür.